Her şey hazır olunca hemen atlayıp size geldik.
Gözümüz yollarda kalmıştı. Size o kadar alıştık ki Şükran Hanım.
Artık şehirde hiç ayrılmayacağız şekerim.
Bu plan ve anlaşmalarla fabrikatörler kralı biz olacağız.
Olacağız elbet. Adil Bey diyecekler bana. Gazetelerde boy boy resimlerimiz çıkacak.
Güzel kızınız evde yok mu? İnanın onu çok özledim.
Bahar biraz rahatsız. Odasında istirahat ediyor.
Kendisine bir geçmiş olsun diyeyim.
Siz hiç merak etmeyin. Oğlum her şeyi düzeltecektir.
Girin.
Güzel yengem hasta mı?
İyiyim Selim.
Canın sıkılıyor belli.
Ayırdılar bizi. Vermediler abini. Onunla kaçmak istiyorum.
Kaçmak delilik olur Bahar.
Başka çaremiz yok ki. Ferdi'ye haber veremiyorum. İstanbul'a gidecekti. Dönüşünde götürsün beni. Söyler misin bunu ona? Bu iyiliği yapar mısın?
Yaparım Bahar. O benim abim, sen de yengemsin. Sizin için her şeyi yaparım.
Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Merhaba abi.
Vay, hoş geldin koçum. <laughs> Anne bak, kardeşim gelmiş.
Hoş geldin yavrum. Burası da senin evin sayılır, buyur.
Geç kavuştuk ama kolay ayrılmayız artık.
<laughs> Allah ayırmasın. Rahmetli ikinizi böyle bir arada görseydi. Aç mısın?
Aç değilim. Abimle konuşacaklarımız var.
Eh, siz iki kardeş konuşun öyleyse.
Bahar haber gönderdi abi. İstanbul dönüşünde kaçırsın beni dedi.
Yaşa sen! Kaç gündür gözümü uyku tutmadı. Peki ama evden nasıl çıkacak?
Babası iş ortağım abi. Bana güveni var. Yengemi ben getiririm sana. Lafım olur. Sen benim için canını ortaya koydun.
Kardeş uğruna can neymiş ki? Güzelmiş be. Senin gibi mert bir kardeşi olmak güzelmiş be. Koçum benim, kardeşim.
Yolculuk ne zaman?
Birazdan çıkıyorum yola.
Hadi hayırlısı.
Ellerini yukarı kaldır, daya şöyle kamyona. İhbar edilen mal burada komiserim.
Ne arıyorsunuz komiser bey?
Artık aramıyoruz, bulduk çünkü.
Neyi buldunuz?
Eroin, tutuklusun.
Yok, hayır. Bir yanlışlık olmalı. Suçlu değilim ben.
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ ol.
Yeni mi başlamıştın kaçağa?
Hayır, ben kaçakçı değilim, bir yanlışlık oldu.
Zaten hiç kimse ben yaptım demez.
Yapsam derdim. Allah'ın bildiğini kuldan saklamazdım. Ama suçsuzum. Bir düzene kurban gittim. Pisi pisine dokuz yıl verdiler.
Ben adam sarrafıyım delikanlı. Sana inanmak geliyor içimden.
Ben yapmadım abi.
Yazık ki cezayı yedin. Üç yılını infazdan sıyırırsın. Altı yılda yatarsın. Allah sabır versin.
Sağ ol abi.
Selim.
Selim, koçum. Nasıl haber aldın?
Ee, sen dönmeyince hepimiz merak ettik. Araştırdım, öğrenince de deliye döndüm. Niçin yaptın bunu be abi? Kendini de yaktın, bizi de.
Sen de mi bana inanmıyorsun? Bir oyuna kurban gittim ben. Reşit yaptı belki de. Beni Bahar'dan koparmak için yaptı.
Olabilir abi. İnsanlar çiğ süt emmiştir. Ama merak etme, üç tane avukat tuttum. Seni kurtaracağım.
Sağ ol. Bu hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Aa, ayıp ettin şimdi. Abi kardeş arasında hak mı olurmuş?
Haklısın. Anam da Bahar'a nasıl anlatacaksın?
Sen sakın mektup yazma. Elvan ananın yüreğine indirirsin. Ben işin olduğunu, bir iki ay dönmeyeceğini söylerim.
Ya Bahar? Ona mektup da yazamıyorum.
O sana yazar abi. Gerçeği anlatırım. Seni deliler gibi seviyor. Bir iftiraya kurban gittiğini söyler.
Sağ ol kardeşim. Bizim yarınlarımız, mutluluğumuz senin elinde. Yüreklendirdin beni, umut verdin. Aslanım benim.